Riddhima, sen beni gerçekten çok incittin. Artık bu evliliği sürdürmek istemiyorum. Boşanmak istiyorum.
Doğum haritaları birbirine hiç uygun değil.
Ah, ah, ilacım.
Evlilikleri çok zor olacak.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah,
Babaanne? Babaanne! Hadi gel, gel. Babaanne lütfen rahatla, derin nefes al. Daha iyisin ya.
Hatırlaman çok güzel. İlaçlarımın yerini hatırlıyorsun.
Günlerdir ilacını almıyorsun. Şekerin bu yüzden yüksek. Bu kadar dikkatsiz olamazsın.
Ölüm haberini aldığımda ben zaten öldüm Vansh. Bu hastalık bunun yanında inan hiçbir şey. Senin ölüm haberin geldiğinde ne yapacağımı şaşırdım Vansh. Ben de ölmüştüm. Senin acına katlanamam, ben de ölürüm sandım. Seni burada görünce yeniden doğdum. Bana yeni bir hayat verdin. Ben senin yokluğuna hiç alışamadım oğlum. Ama artık yanımdasın, ailemin başındasın.
Benim hatırım için lütfen kendine iyi bakmalısın.
Vansh, hatırım için. Lütfen kızım Riddhima'yı affet.
Babaanne sana bir şey soracağım. Senin o güzel kalbin Riddhima'nın yeniden evlenmesine müsaade etti mi?
Hayır. Ama canım, çocuklarının iyiliği için ve mutluluğu için anne ve babalar boyun eğmek zorunda kalır. Sen gittikten sonra bu evde hiçbir şey yolunda gitmedi. Her şey ters gidiyordu. Burası artık bir yuva değildi. Yani eğer Riddhima kendisi için böyle bir karar aldıysa bu kimin suçu olabilir ki oğlum? Her neyse, geçmiş geçmişte kalsın. Lütfen bana bir söz ver. Artık eve döndün. O zaman her şeyi düzelteceksin Vansh. Mutlu olan ailemi bana geri vereceğine söz ver canım.
Seni hiç reddettim mi? Sana söz veriyorum. Buradaki herkesi, her şeyi düzelteceğim. Bu yüzden geri döndüm.
Sen geldin ya, nefesime nefes kattın oğlum. Siya da bir an önce iyileşse, güzel ailem yine bir arada olacak. Gidip onunla konuşmalıyım.
Babaanne, lütfen otur. Biraz dinlen. Siya ile ben konuşacağım. Sen endişe etme. Siya çok yakında iyileşecek. Anlaştık mı? Tamam, şimdi uzan biraz. Dikkat et.
İşte senin gerçek yerin. Bunu çok daha önce hak etmiştin. Vansh abimin gözlerine perde indiği için sana fazlaca saygı ve sevgi gösterdi. Bunu hiç hak etmemiştin Riddhima. Şans eseri bugüne kadar bu evde kaldın. Eğer bir insan hak etmediği değerin fazlasını alırsa aklını kaybedebilir Riddhima. Vansh abime teşekkür etmelisin. Başının üzerinde hala bir çatı var. Ve birkaç gün sonra o da olmayacak. Abime ihanet ettiğin ve onun güvenini kırdığın için bu cezayı hak ediyorsun. Vansh abimden boşanma belgelerini alacaksın, onları imzalayacak ve buradan defolup gideceksin.
Bu Riddhima çok kurnaz bir kız. Her an kaçabilir. Bu yüzden onu kilitledim.
Vihan! Bugün yabancılara güvenmemem gerektiğini daha iyi anladım. Neden ona güvendim ki? Neden gerçek yüzünü göremedim? Senden istediğim şu. Onun yerine geç ve bana yardım et. Kabir'den kurtulmak için onu eve ben getirdim. Ama ikisi de evin içinde ve ben buradayım. Ne yapacağım? Sadece bir günüm var. Hemen bir şeyler yapmalıyım.
Merak etme Siyah. Abin geri döndü. Sana hiçbir şey olmayacak. Bir an önce iyileş. Çünkü sen ayağa kalktığın zaman bunu yapan kişiyi söyleyebilirsin. Sana bunu yapanlar elbet cezalarını çekecekler. Hem de bir an önce. Bunu yapan her kimse bu evin içinde yaşıyor Siyah. Savaşmaya devam et. Tekerlekli sandalyeden kalkıp yürüyebilen biri bu savaşı da kazanabilir elbet. Abin seni bekliyor. Bu hastalığı yenmek zorundasın Siyah. Benim için. Kendi adaletini sağlamak için. Sadece bekle ve izle. Senin intikamını alacağım Siyah ve düşmanlarının hayatını mahvedeceğim.
O Vansh abi değil.
Sen ne saçmalıyorsun? Yoksa aklını mı kaçırdın ha? Vansh abimi iyi tanırım ben.
Onun yanında hep ben vardım. Bilmediğin çok şey var. Vansh abi hep acı çekiyordu. Annesinin katilini bilmediği için. Onu cezalandırmak istiyordu. Eğer o Vansh olsaydı yarım kalan işi tamamlardı. Onun yaptığını asla yapmazdı.
Ha, sen ne dedin? Annem öldürüldü mü?
Üzgünüm İşani. Vansh yemin ettirdi. Bu yüzden kimseye söyleyemedim. Ragini o katili biliyordu. O yüzden onu katilden kurtarmak için üç yıldır burada tutup tedavi ettiriyordu. Ama o katil nasıl oldu da Ragini'ye ulaştı bilmiyorum. O katil Ragini'yi kaçırdı ve öldürdü.
Bunun anlamı Ragini'nin cinayeti, Siya ve Vansh abimin başına gelen kaza birbirine bağlı.
Çok emin değilim İşani ama içimden bir ses bunları yapan kişinin annenin de katili olduğunu söylüyor.
Angre, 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 bunların hepsini bildiğin halde neden bana bir şey söylemedin sen? Tamam, daha önce söylemedin ama en azından bana Vansh abimin ölümünden önce söylemiş olsaydın keşke. Buna inanamıyorum. Aa, benim abim, Vansh abim annemin katilini cezalandırmak isterken tüm bunları yapanlar özgürce dışarıda. Peki, peki neden onları bulamadınız ha? Neden hiçbir şey yapmadın ha? Annemin katilinin sokaklarda, sokaklarda serbestçe dolaşıyor olmasına tahammül edemiyorum Angre, anlıyor musun?
Benim de söylemek istediğim buydu. Seni bu kadar sinirlendiren bu gerçek Vansh Rai Singhania'nın umurunda bile olmadı İşani. Bunu bildiği halde bunlarla bağlantısı olarak bildiğimiz o kişiyi, o kişiyi bu evin içine aldı.
Haklısın. Çok haklısın. Ama eğer o Vansh abim değilse kim?
Hayır, o Vansh değil. Vansh değil, bir sahtekar. Az önce onu izlediğimi fark etti. Neredeyse gördü. Eminim bu Riddhima'nın oyunu. En iyi oyunumuzu oynamalıyız.
Kabir, sen ne yaptığını bilmiyorsun, aklını kaybettin.
Hatırladığına çok sevindim. İlaçlarımın yerini hatırlıyorsun.
Söyle bana. Vansh bu kadar küçük şeyleri nasıl biliyor?
Hı, anne, belli ki Riddhima bilmesi gerekenleri anlattı. Onu çok iyi eğitmiş olmalı. Ona en küçük ayrıntıyı bile söylemiştir. Aynını polisler de yapıyor. Gizli ajanları böyle eğitiyoruz. Bunu Riddhima da yapmıştır.
Varsayalım, Vansh değil, Riddhima tarafından yetiştirilmiş. Biraz düşün. O bizi affetti, Ridima'yı değil oğlum. Ona o kadar kötü davrandı ki şimdi o dışarıda, bizse evin içindeyiz. Peki bunu neden yaptı?
Olabilir. Bu planlarının bir parçası olabilir. Anne, böyle görevlerde asıl amaç dikkati dağıtmaktır. Bak şöyle düşün. Eğer o Vansh olsaydı, bu hayattaki en büyük düşmanının, hı? Onu asılsız yere suçlayıp onun canını almaya çalışan kişinin yaşadığı evde böyle serbest dolaşmasına izin verir miydi anne?
Kabir, biraz düşün. Vansh senin kulağına ne söyledi? Onun yapacağı hamleyi beklemeni. Seni bu evde tutarak asıl büyük planını yapıyor olması mümkün. Çünkü kimse Vansh'ın aklından geçenleri bilemez. Vansh şu anda yaralı bir aslan. O avını bekleyip doğru zaman geldiğinde ona saldırmak için fırsat kolluyor. Senin için endişeleniyorum. Düşüncesi bile içimi titretiyor.
Böyle konuşman normal. Yıllardır içinde Vansh'a karşı bir korku var. Yanılıyor muyum anne? Kimse o kadar yükseklikten düşüp sağ kurtulamaz. Asla kurtulamaz. Doğru söylüyorum anne. O Vansh değil. O bir sahtekar. Beni neden anlamıyorsun?
Anlaması gereken sensin. Bu gerçek Vansh senin için bir tehdit oluşturuyor. Gözlerim beni kandırabilir ama senin için endişelenen kalbim beni asla kandıramaz. O kesinlikle Vansh.
Anne, inanmak istemiyorsan inanma. Ama sana söylüyorum. Bu Vansh değil. Bu sahtekarı eve getirmek Ridima'nın bir planı. Bunu kanıtlamak istiyorum ama çıkış yolu bulamıyorum anne. Ama iyi biliyorum. O gerçek Vansh değil. Bize karşı oyun oynuyor. İhanete uğradık.
İçimden bir ses bu olayların arkasındaki kişinin Sia ve Vansh'ın kazasında parmağı olduğunu söylüyor. Ve hala müfettiş Kabir bu evde. Duygusal bir tiyatro oynayıp herkesin gözünü boyadı İşani. Bana sorarsan onu buraya daha önce getirmeliydim.
Peki, <laughs> söylesene daha neyi bekliyoruz? Hemen gidelim ve bunu herkese söyleyelim. Ben bunun...
Sakin ol, sakin ol canım. Bu göründüğü kadar kolay değil.
Ama neden Angre?
Dikkatli olmalıyız. Onu nasıl test edip ifşa edeceğimi biliyorum ben. O zamana kadar bekle ve lütfen sakin ol.
Ne arıyorsun Kabir? Söylesene bana.
Çantayı anne. O kulübede bulduğum. İşte parayı buldum. Bunlar satılan takıların parası. Senin tüm planlarını, tüm oyununu bugün burada, şimdi sonlandıracağım. Anne, ben o çantayla Riddhima'nın buradan kaçacağını düşündüm. Ama sonra sahte Vansh eve geldi. Ama görüyorum ki bu konuda yanıldığımı düşünüyorum. Büyük hata yaptım. Sanırım bu başka bir plan. O yaşlı amca ona yardım etmiş olmalı. Yaşlı olduğunu düşündüğümüz kişinin hiç yaşlı olmaması da mümkün. Peki kim o? Bir delil bulmalıyız anne. Hı? Hı? Gördün mü? Ha? İşte gerçek önünde. Şimdi anlıyor musun? O Vansh değil, bir sahtekar. Riddhima'nın oyunu bu.
Şimdi anlıyorum. Öğrendiğime göre bütün planı tersine çevirebiliriz. Şu ana kadar bizimle oynuyordu. Ama oyun oynama sırası bize geçti Kabir. Bu oyunla da onu bitireceğiz. Deliller hala sende. Onları kullan oğlum. Hakkında tutuklama emri çıkar ve sonra da onu hemen tutukla. Vansh ya da değil. Kim olduğu hiç fark etmiyor. Kabir, lütfen beni biraz anlamaya çalış. Gerçek ya da sahte, bir kez parmaklıkların ardına gidince herhangi bir şeyi önemsemek zorunda kalmayacağız demektir. Git ve onu tutukla.
Bunu yapamam anne. Riddhima var ya, mükemmel bir plan yaptı.
Ne?
Anne.
Polis kayıtlarından Vansh'ın ismini temizlemek zorundasın Kabir. Eğer ona karşı delil veya kamera görüntüsü varsa onu önümüzdeki bir saat içinde bana getir ve yakıp küle çevir, tamam mı?
Ne? Bütün delilleri yaktın mı? Kabir, yoksa sen aklını mı kaçırdın? Sen bunu nasıl yaparsın? O delilleri toparlamak için yıllarımızı verdik biz. Çok uğraştık. Ve sen onları yaktım diyorsun. Sen aptal mısın Kabir?
Yeter. Çok konuştun. Bunun böyle olacağı aklıma gelmezdi anne. Böyle olacağı kimin aklına gelirdi? Biz hep Vansh'ın öldüğünü düşündük. Bu yüzden o delillerin işi bitti dedim. Anne, şu an bana kızıyorsun ya, sanki sen hiç hata yapmamış gibi konuşma. Sen ve evdeki insanlar aynı aptallığı yapıyorsunuz. Sahte Vansh'a inandınız.
Bunu zaman gösterecek. Bakalım kim aptal, kim zeki.
Ah, burası gerçekten harika bir oda. Zevkini çıkar Vihan. Haklı mıyım? Evet, haklıyım. Biliyorum. Anlaşmamıza dahil olmayan birkaç şey oldu. Mesele anlaşma değil, başka bir şey. Kusura bakma, bunu söylemedim. Eve kimi getirdiğin hakkında bir fikrin yok. Ah!
Bana bunu neden yaptı? Aklından neler geçiyor? Ne olursa olsun eve tekrar girmeliyim.
Aç şu telefonu Vihan. Biraz bekle.
Bekle. Riddhima'ya yemek götürmen neden bu kadar uzun sürdü? Konuşmayacak mısın? Sana bir şey sordum değil mi? Neden bu kadar uzun sürdü? Biliyorsun değil mi? Senden meyve suyu istedim. Neden hala getirmedin söyle. Tamam, boş ver. Ben içtim. Şimdi git ve odamı temizle. Neden heykel gibi dikiliyorsun orada? Sana git ve odamı temizle dedim.
Bekle. Önce benim odamı. Sakıncası var mı?
Hayır abi, sorun değil. Git ve temizle.
Hey dur. Dur, neden vuruyorsun? Bana teşekkür etmelisin. Planını çökmekten kurtardım.
Kurtardın. Kapa çeneni. Beni evimden dışarı attın. Sen kim oluyorsun da atıyorsun ha?
Vansh Rai Singhania.
Rol yapma. Burada kimse yok. Bana cevap ver.
Ben de bunu yapıyorum. Beni bu role sokan sensin Riddhima. Bana onun kim olduğunu söyleyen de sendin. Eğer Vansh Raisinghani'ye karısını bu şekilde affetseydi, herkes şüphe ederdi Riddhima. Haklı mıyım yoksa haksız mıyım?
Bitti mi? Evet, sen bana sinirlenecektin. Karar vermiştik, katılıyorum.
Hı?
Ama ben özür dileyeceğim zaman affedeceğine de karar vermiştik. Ama sen ne yaptın? Hemen boşanmaktan bahsettin. Aklını mı kaçırdın? Ne istiyorsun söyle. Peki şimdi ne olacak? Ne yapacağız? O yandaki evde geceyi nasıl geçirdiğimi biliyor musun Vihan? Bütün gece uyuyamadım.
Aa, sırtın mı ağrıdı? Bekle. Senin mükemmel bir masaja ihtiyacın olabilir Riddhima.
Delirdin mi?
Hadi ama hadi.
Kapa çeneni.
Rahatla. Senden para almam ücretsizdir.
Bu saçmalığı kes lütfen. <laughs> Vihan!
Hizmetim için sen bana para verdin Riddhima. Ama hiç kimse benim karakterime fiyat biçemez canım. Sen beni bunu yapmam için tuttun. Beni satın almadın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.